Herkese merhaba, ben SAYGIN SENER. Güzel bir Fas gününden herkese selamlar. Bugün Fas gezimizin dördüncü gündeyiz. İlk üç gün ne yaptık kısaca bir tekrarlayalım. Buraya cumartesi günü Casablanca'ya geldik. Casablanca'da havalimanından hemen bir araç kiraladık ve doğru Marakeş'e geldik. İki gün Marakeş'te geçirdikten sonra üçüncü gün günübirlik Essaouira'ya gittik. Essaouira'da güzel bir gün geçirdik. Aslında Essaouira'ya giderken gidip gitmemek konusunda kararsızdık ama gittiğimiz zaman çok iyi bir seçim yaptığımızı anladık. Şimdi Marakeş'ten yola çıktık ve doğru Merzuka'ya doğru gidiyoruz. Çöle doğru gidiyoruz. Çöle hazırlığımızı yaptık. Ee, alışverişlerimizi yaptık. Su aldık yanımıza. Ve güzel çöle uyum sağlamak için başıma da artık bir şey yaptım ama şal diyeyim ama ne bunun buradaki isminin ne olduğunu bilmiyorum. Çöle doğru gidiyoruz. Merzuka'ya gideceğiz. Ama Merzuka'ya bir günde gitmek çok zor. Çünkü yol çok uzun. Ee, virajlı yollardan geçiyoruz. Atlas Dağları'nı geçiyoruz. Bir gün bir akşam otelde kalacağız. Ouarzazate'ye yakın bir yerde. Oradan tekrar Merzuka'ya doğru yola devam edeceğiz. Şimdi buraya kadar edindiğimiz tecrübeleri de size anlatmak istiyorum. Marrakeş'te trafik akışında şöyle var. Kavşaklara girdiğiniz zaman soldaki araçlara yol vermeniz gerekiyor. Aslında bu Türkiye'de de aslında olan bir kural. Yani kavşağa giren araçlar çıkan araçlara yol verir ama bizim Türkiye'de pek bu uygulanmıyor. Kimin üstünlüğü varsa burada araba e, soldan gelen araba e, sağdakine bakmıyor. Yola kavşağa direkt giriyor. Yani soldaysanız geçiş hakkı sizin. Sağdaysanız bekleyeceksiniz. Bir de Marakeş'te şöyle bir şey var. Mavi yelekli e, park görevlileri var. Bunlar zaten belediyenin park alanlarında görevli. Onlar orada e, gelenlerden park ücreti alıyorlar. Bir de sarı yelekli e, görevliler var. Bunlar aslında görevli değil, gönüllü bence. Gönüllü olarak bu işi yapıyorlar. Ve sizden para istiyorlar. Orada trafiği yönlendiriyor. Girerken size yardım ediyor, çıkarken yardım ediyor. Yani bunların herhangi bir resmi olarak bir park görevlisi olduğu yok. Ve bunlara bir belli para vermeniz lazım. Biz önce ilk başta anlamadık. Bizden geldi bir para istedi, ne istiyorsun falan dedik. Yaşlı bir amcaydı. Bize biraz beddua etmeye başladı. Yani bunlara üç beş dinar verirseniz, buranın bozuk paralarınızdan verirseniz veya arabanızda tutarsanız bunlar memnun oluyorlar ve gidiyorlar. Çok da şey yapmaya gerek yok. Yani kavga etmenize gerek yok.
Onun dışında araçla bu seyahat ediyorsanız, burada araç kiraladıysanız e, radarlar çok önemli. Çok radar var. E, birçok nokta radar var. Kurallara uymak gerekiyor. Ve e, bizi bir e, yerde e, radarı geçmişiz. Polis çıkardı, çağırdı yani durdurdu. E, hemen radarın olduğu yerde trafik durduruyorlar. Ve e, dedi önce sırayla alıyorlar, tek tek alıyorlar. Bizden önce de bir turist vardı. E, onları da yakalamış. E, bizi aldı, dedi işte kurallara uymanız lazım. Burası Marakeş, e, Morocco, neyse işte Fas yani. Burada kurallara uymanız gerekiyor. üç yüz dirhem cezası var. Ama ben size bir iyilik yapacağım. Yani buraya geldiniz madem ilk geldiğinizde de size bir iyilik yapayım dedi. Size bir hediye vereyim dedi. Sizden yüz elli alacağım dedi. Yarısını alacağım dedi. Ee, tabii bu iyilik e, yaptı. Herhangi bir evrak falan doldurmadı. Yani ceza puanı işlemesin diye de ehliyetimize bir evrak falan resmi bir şey doldurmadı. Yani anlıyorsunuz yani siz yani bu iyiliği. E, yüz elli dirhem aldı. Yani tabii biz burada yabancı olduğumuz için e, pek de şey yapamadık, itiraz edemedik. Yani e, eğer biz o radara elli ile girsek bile belki bize yüz elli diyeceksiniz. E, biraz polisler burada yakaladığı zaman bırakmıyorlar. Dün akşam da polis bizi bir kontrol noktasında durdurdu. Orada arka koltukta oturan kişilerin de emniyet kemeri takması gerektiğini söyledi. Takmadığı için ceza vereceğini söyledi. E, onu biraz daha ikna ettik. İşte biz buraya geldik bilmiyoruz vesaire dedik. Arkadaki e, baldız onu kat-, e, adam Arapça biliyordu. Adama söyledi. Adam tamam gidin o zaman dedi. Ama buradakilerin öyle bir şey yoktu. İkna edilecek bir tarafı yoktu. Bunlara yüz elli dirhem verdik. Polis burada yerel halk da kurallara çok dikkat ediyor, trafik kurallarına. E, çünkü polisler bu konuda acımasız anladığım kadarıyla. E, trafik kurallarına uyuluyor. Onun dışında internet içinde şunu söyleyebilirim. Biz seyahatlerimizde e, eSIM kullanıyoruz. eSIM alıyoruz. Bakü seyahatimiz için ben bir gigabayt almıştım üç gün için. E, baktım bayağı fazla tüketim var. Yani günlük beş yüz megabayt kullandığımızı fark ettim. Burada için dokuz gün için beş gigabayt eSIM aldım. Yalnız üç günde iki gigabaytı bitti. Yani çok hızlı bir tüketim var. Biz beş gigabayt için yaklaşık on iki dolar para vermiştik. Burada e, sim kart almak çok kolay. Biz Orange denen bir G S M şirketinden e, sim kart aldık. Sim kart artı yirmi gigabayt için yüz otuz dinar verdik. Yaklaşık on üç euroya tekabül ediyor bu. Eğer buraya Fas'a gelirseniz sakın eSIM almayın. E, sim kartı alın. Sim kart almak dediğim gibi çok kolay. Herhangi bir pasaport vesaire bilgi istenmiyor. E, yolda bile satıyorlar sim kartı ama onlar tabii içine kontrol yüklemek için senin araman vesaire gerekiyor. Biz onun için eSIM bayisine gittik. Orange'ın bayisine gittik. Oradan fiziki sim aldık. Ee, dediğim gibi sim kartı artı yirmi gigabayt internet için yüz otuz dinar verdik. E, çünkü internet çok hızlı gidiyor. Yani bu kullanımdan mı veya ölçme sistemi, sistematiğinden mi değiştiğinden mi bilemiyorum. Yani buraya gelirseniz şöyle düşünün. Eğer normal hani sadece günlük işleriniz için, e, Google Maps için, e, kullanacaksınız. Günlük bir gigabayt internet kullanacağınızı düşünmeniz gerekiyor.
Çöl yolunda ilk durağımız Aït Benhaddou. Burası bir kervansaray kasabası. Burada eskiden kervansaray olduğu için karşıda bir yaşam varmış. Daha sonra orayı insanlar terk etmişler. Ama turistik açıdan değerli olduğu için hala orada bir dört yaşayan dört aile var. Geri kalan insanlar artık e, ırmağın bu tarafında, arkamda gördüğünüz yerlerde yaşıyorlar. Yani modern yapılar bu taraf, o taraf eski berberi yaşamı ve turistik olduğu için de insanlar buraya geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Burada bazı filmler çekiliyor. Karşıya kadar çıkacağız. Bu yapılar kerpiç, yani çamur ve samanın karışımıyla yapılan binalar ve bu binaların e, Game of Thrones ve Gladyatör filmlerinde de buralar, bu mekanlar kullanılmış. Bu yüksek duvarlı evlere kasbah diyorlar. Mesela bu bir kasbah. Aynı şekilde burada yüksek duvarlı bir ev daha var. Bakın böyle kale gibi. Kapısı burada. O da bir kasbah. Bu yaklaşık dört katlı bir ev. Şu önümüzdeki. Onun en tepesine kadar çıktık. Şimdi bak binalarda şu tahtalar, tahtaların üzerine bir tahta daha konmuş. Üzerine kamış, üzerine çamurla beraber saman. Yani bu şekilde yapılıyor. Kat kat çıkıyor. E bizim yürüdüğümüz yerde, yani burası da bunun tam tersi. Üstte çamur var. Samanla beraber. Altta kamış, tahta ve gene dikmeler yataylarla beraber yapılmış. Ve yürürken yer hareket ediyor. Yani çok sağlam bir yapı değil. Karşı taraf yeni kasaba. Bu taraf eski kasaba. Yani tepeye çıktık ama bir rüzgar var. Rüzgarla beraber toz geliyor. Gözlerimizin içi kum doldu vallahi. Herhalde bunu onun için kullanıyorlar. Bunu şöyle yüzünüzü örttüğünüz zaman dahi arkasından şeyi görebiliyorsunuz, yolu görebiliyorsunuz. Bak şöyle. Yani hem güneşten hem de kumdan korumak için.
Ne? Amcam. Ha, koyun musunuz siz? Kuzu musunuz? Sizler keçi misiniz amcam? Ha, amcam. Bizim hanımlar böyle konuşuyor. Siz kuzu musunuz teyzem? <laughs> Bu Marakeş'te bulunan camilerden biri. Camilerin minareleri dikdörtgen. Yukarıya doğru dikdörtgen, yani kare şeklinde çıkıyor. Bunun en tepesinde leylek yuva yapmış. Ama bir e, durum var burada. Camiler sabah, öğle ve ikindi namaz vakitlerinde açılıyor. Ondan sonra kapanıyor. Akşamdan sonra da tekrar açılıyormuş. İbadet ediliyormuş. Ee, ama öğle ve ikindi vakti tabii dışarıda olduğumuz için kılmanız gerektiği zaman kılamıyorsunuz. Yanınızda bir seccade bulundurmanız iyi olur buraya geldiğinizde. Bu buranın yerel halkının namaz kıldığı küçük küçük böyle mescit gibi yerler var. Yani bir oda şeklinde yerler var. Ama onu da bulmanız gerekiyor. Onu da herkese hani söylemiyorlar. Yani git gel burada namaz kılabilirsin demiyorlar. Biz Marakeş'te başımıza geldi. Cami açık vesaire dediler. Gittik, cami kapalı. Sonra halka sorunca bizim namaz kıldığımız bir yer var dedi. Ama o da açıkta bir yer. Yani herhangi bir oda gibi değil. Halı sermişler. Orada namaz kıldık. Kadınların tabii orada kılması biraz daha zor. Çünkü böyle bir ayrı bir bölmesi yok. Ouarzazate yakınlarındaki Atlas Film Stüdyolarına geldik. Buraya geleceğiz. Birçok filmin çekildiği yer. Stüdyoyu tek başımıza gezemiyoruz. Ee, bir tur rehberi var. Rehber İngilizce veya Fransızca anlatıyor. Ee, onunla beraber gideceğiz.
My name is Rida. I want to give you some information about Atlas Studio. Okay, first.
Burası Mısır stüdyosu. Mısır filmleri burada çekiliyor. Bunlar alçı. Ama birçok film burada çekilmiş. Mısır filmleri işte Mumya, Asterix, Hopterix, efendime söyleyeyim. Başka birçok film burada çekilmiş. Çünkü burası ucuz. Bunları yapmak da kolay. Ee, yani şu yazıların hieroglifle alakası yok. Sadece uydurmasyon yazılarmış.
Bak hani bunları anlıyorum bir şeyler de. Bu ne abi ya? Bu ne? Bu ne ifade ediyor yani? Şuna bak. Ayaklar burada, el burada. Bir tane adam bunu tutmuş, kaldırmış. Heh. Dikkatlice bakarsanız saçmaladığını anlarsınız. Burada yönetmenimiz bize güzel bir mizansel hazırladı. Onu da çektik. Onu da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Kleopatra'nın sarayına hoş geldiniz.
Welcome to my palace.
Evet, akşam altıda artık kapanıyor. Kimse kalmıyor. Biz de burada kaldık diye üzüldük ama adam bize kapıyı açtı. Yani buralar e, çok büyük bir film stüdyoları değil. Küçük aslında. Yani tahmin edildiğimizden daha küçük. beş altı tane sahnesi var. Gezmeye değer bence. Çöl yolunda Verzavat'a geldik. Verzazat. Verzazat. Yani zerzavatın bir türü. Yani yazılışı ayrı, okunuşu ayrı. Verzazat. Dayız, buradayız. Burada bir yerde yemek yiyoruz. Açıkçası çok güzel bir mekan değil. Ama baktık burada yerliler de burada yemek yiyor. Biz de burada yemek yemeyi sipariş ettik. Pizza ve çorba sipariş ettik. Onları yiyeceğiz. Ee, artık yani burada ne bulursak onu yiyoruz. Ee, çünkü Daha içerilere girdiğimiz için artık daha böyle normal kasabalar var. Böyle çok e, büyük restoranlar veya turistik yerler olmadığı için e, buranın e, meşhur, yani daha doğrusu yerellerin yediği yerden biz de yiyebildiğimizi yiyeceğiz. Daha başka restoranlar da var ama onlar daha başka şeyler satıyor. Yani onları yiyemeyeceğimizi düşündük. Onun için işte böyle burada pizzadır, çorbadır vesaireyle karnımızı doyuracağız. Evet, peynirli sebze çorbası ve Morocco çorbası. Morocco çorbası buranın aslında içinde
Yeşil mercimek ve erişte çorbası gibi.
Simon abi yanlış söyledi, kapatsın. Peynirli değil ki o. Lentil çorbası, o mercimek çorbası.
Hayır, onu söylemedim.
Lentil almadık.
hayır hayır
Söylemedim.
Lentil dediniz ya Ali.
Hayır.
Söylemedim.
söylemedik, vazgeçtik ya.
Ondan vazgeçtik. Peynirli ile bunu söyledik.
Bu yeşil mercimek ve erişte. Aslında onlu bir çorba. Sebze çorbası gibi bir şey.
Ben sizinkilerden yerim dedin ya sen, ben o yüzden.
Bu peynirli sebze çorbası. Bakalım. Hmm, aslında bu, aa, bu daha güzelmiş ya. Ekşi sanki ıspanaklı gibi. Çok güzel. Ben bunu daha çok beğendim. Peynirli e, sebze çorbası daha ekşi bir çorba. Daha lezzetli bana geldi. Arkadaşlar bu berberi pizza. Yani etli aslında. Bunun <coughs> berberi pizza dediği içinde e, sosis var. Sosis dediği sucuk aslında. Bildiğimiz sosis değil. Kendi bu yerel sucukları. Tavuk, et, e, işte sos var. Bu da e, tam bir vejetaryen pizza olmuş. İçinde bol sebze var. Patlıcanından biberine kadar. Şu herhalde kabak herhalde. Kabağı da var. Full bir vejetaryen pizza olmuş. Güzel. Şöyle yediğimiz yemekleri değerlendirirsek pizzaların e, hamurları hazır gibiydi. Çok böyle e, mayalı, kabaran bir hamur değildi. E, ama üstleri e, yani üzerindeki şeyler güzeldi. Özellikle berber pizza etli olan güzeldi. E, fena değil. Yani ben açıkçası pizzayı çok beğenmedim. Ama bizim beraber geldiğimiz arkadaşlar beğendi. Ben yani ekmeğin daha güzel olmasını beklerdim. Öyle olmadı. Ama karnımızı doyurduk elhamdülillah. Şimdi Ouarzazate. Ya bunu da söyleyemiyorum ama Ouarzazate, Verbizazate, Ouarzazate. Ouarzazate yakınlarında bulunan bir e, film stüdyosundayız. Atlas Film Stüdyosu. Bu parmaklıklar arkasında olsak da bu parmaklıklar beni sizden ayıramayacak takipçilerim. Evet, tutsak olabilirim. İşte tutsağım. Buradayım. Abla, hapishaneye gidiyoruz. Prison Break'e. Prison Break'e gidiyoruz. Sizin oradan geçmez. Hadi kalmasın.
Hapishane yolcuları. Ee, yani gönüllü bir şekilde diyeyim size, resmi bir şekilde olmayacak şekilde. Ya baldız yıksaydım bari ya. Ya bu ne ya? Kardeşim. Yok ya ben bu ben bunlardan ne çekiyorum arkadaşlar ya?
Hem sabote ettin hem şey yaptın ya.
Ya işte yok bizi çekme. Yok biz kamerada görünmeyelim. E tamam onlar gitmişler geliyorlar masayı devirecekler. Ya bu nedir arkadaşım ya? Ya YouTuber olmak <laughs>
Biraz önce adam bozdu <laughs> videoyu. Şimdi de sen.
geldin.
Ama demin ablam bozdu, bu kadar tepki verme.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmanızı özellikle istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın gene Fas'tayız. Fas'la ilgili videolar çekeceğiz. Görüşürüz.